Merhaba sevgili dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz aylarında yenebilecek en hafif yemeği yapacağız. Zeytinyağlı taze fasulye yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi enfes görünüyor. Yaz aylarında her zaman hafif yemeklere ihtiyaç duyuyoruz. İşte tarif burada. Gerekli olan malzemelere geçelim. 3 domates, 2 soğan, yarım kilo kadar taze fasulye, yarım çay bardağı zeytinyağı, 3 diş sarımsak ve baharat olarak da pul biber, toz biber, karabiber ve tuz kullandım. Siz dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Orta ateşte pişiriyoruz. Suyumuzu ekledik ve kapağını kapatarak bir müddet pişmeye bıraktık. Yaklaşık 13-15 dakika kadar pişmeye bıraktık. Güzelce suyumuzla pişiyordu. Bir sarımsaklarımızı ekleyip bir müddet daha pişirdik. Yemeğimiz piştikten sonra ocağın altını kapatıp servis tabağına aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika, nefis bir taze fasulye yemeğimiz olmuş oldu. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.